Merhaba sevgili dinleyenler. Bugün sizi zamanın biraz gerisine, 20. yüzyılın başlarına götürmek istiyorum. İzmir'de görkemli bir köşkte bir kız çocuğu büyüyor. Bu köşk yalnızca duvarlarıyla değil, içinde yankılanan edebi sohbetleri, modernleşme fikirleri ve sanat tutkusu ile bir evden çok daha fazlası. O küçük kız, ileride Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün yanında yer alacak olan Latife Hanım. Ama bugün Latife'yi bir eş ya da bir figür olarak değil, bir çocuk olarak tanıtmak istiyorum. Hazırsanız Uşakizade ailesinin hikayesinin içine birlikte girelim. Latife Uşaki 1898 yılında İzmir'de Uşakizade ailesinin bir ferdi olarak dünyaya geldi. Babası Muammer Bey, dönemin İzmir'inde güçlü bir tüccar. Annesi Adeviye Hanım ise zarafetiyle tanınan bir kadın. Ancak Latife'nin büyüdüğü atmosferde en dikkat çeken şey köşkün içindeki kültürel ve entelektüel hava. Düşünsenize, çocukluğunuz Halit Ziya Uşaklıgil gibi bir edebiyat devinin gölgesinde geçiyor. Peki kim bu Halit Ziya? Servet-i Fünun edebiyatının öncülerinden, Mavi ve Siyah ve Aşk-ı Memnu gibi eserlerle edebiyatımıza yön veren bir isim. Ama Latife için o sadece büyük bir yazar değil, aynı zamanda babasının amcası. Bir aile büyüğü, bir entelektüel rehber. Latife'nin çocukluğu onun derin fikirleri ve yazın dünyasıyla çevrili bir atmosferde şekilleniyor. Latife'nin çocukluğu İzmir'deki Uşakizade Köşkü'nde başladı. Aile içinde Camlı Köşk olarak bilinen bir bölümde özel dersler aldı. Ama bu dersler sadece matematik ya da dil bilgisiyle sınırlı değildi. Camlı Köşk bir anlamda Latife'nin dünyayı tanımaya başladığı yerdi. Ve o sırada Halit Ziya, genç Latife'ye kelimelerle nasıl büyü yapılacağını öğretiyordu. İpek Çalışlar'ın Latife Hanım kitabında anlatıldığı gibi Halit Ziya'nın varlığı Latife'nin edebiyatla kurduğu bağın temel taşlarından biridir. Onun eserlerindeki karakterlerle tanışan Latife, çocuk aklıyla bile yazının gücünü fark ediyor ve hayatı boyunca hep bu derinliğin izlerini taşıyordu. Eğitimine gelince, Latife dönemin şartlarına göre oldukça modern bir eğitim aldı. Önce İzmir'de, sonra İstanbul'daki Arnavutköy Amerikan Kız Koleji'nde okudu. Ama bununla bitmedi. Sorbonne Üniversitesi'nde hukuk ve siyaset okudu. Dil öğrenme konusundaki yeteneği olağanüstüydü ve İngilizce, Fransızca, Almanca ve İspanyolca konuşabiliyordu. Bu birikimin arkasında ailesinin batılılaşma konusundaki cesareti ve Halit Ziya'nın kültürel rehberliği vardı. Halit Ziya, Servet-i Fünun'un kasvetli ama büyülü dünyasını yalnızca Latife'nin eline tutuşturmakla kalmadı. Ona hayatı geniş bir perspektiften görmeyi öğretti. Peki Latife Hanım ileride Mustafa Kemal Atatürk'ün yanında böyle güçlü bir kadın olarak yer alacaksa sizce bu tohumlar nerede atılmıştı? İşte tam da bu köşkte, bu entelektüel atmosferin içinde. Şimdi sizlere Halit Ziya'nın Latife'nin kişiliğini nasıl etkilediğini anlamak için küçük bir hikaye paylaşayım.
Ailenin içinde Halit Ziya'nın eserleri okunduğunda herkes kendi fikirlerini cesurca dile getirirmiş. Latife de çocuk yaşta bu sohbetlere dahil olmaya çalışırmış. Edebiyat üzerine düşünmek, eleştirmek ve tartışmak onun için bir oyun gibiymiş. Bu cesaret yıllar sonra Latife'nin Atatürk'le yaptığı fikir alışverişlerinde de kendini göstermiştir. Bu bağlamda Halit Ziya onun sadece edebi yolculuğunu değil, iletişim gücünü de şekillendirmiş diyebiliriz. Sevgili dinleyenler, Latife Hanım'ın hikayesi bize şunu hatırlatıyor. Bir insanın hayatı, onun çocukluğunda atılan tohumların bir meyvesi. Latife Hanım, Uşakizade ailesinin bir üyesi olarak yalnızca maddi değil, kültürel bir mirasın içinde büyüdü. Halit Ziya'nın gölgesi onun yolunu aydınlatan bir fenerdi. Bu podcast'te Latife Hanım'ın çocukluğuna bir pencere açtık. Onu gelecekte güçlü bir figür yapan yılları birlikte düşündük. Eğer bu hikayeyi beğendiyseniz Latife Hanım'ın Atatürk'le olan ilişkisine ve modern Türkiye'deki rolüne dair başka bir bölüm de hazırlamak düşüncesindeyim. Takipte kalabilirsiniz. Şimdilik mikrofonu kapatıyorum ama düşünceleriniz hep benimle. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.